Gençler merhaba. Bugün sizlerle ilk çağ uygarlıklarını işleyeceğiz. İlk olarak Mezopotamya uygarlıklarından başlayalım. Mezopotamya iki nehir arası demektir. Fırat ve Dicle nehirleri arasında kalan verimli topraklar Mezopotamya olarak adlandırılır. Burada ilk uygarlığımız Sümerler. Sümerler site adı verilen şehir devletleri şeklinde yaşamışlardır. Sorularda şehir devletini gördüğümüz zaman siyasi birlik yoktur diyoruz. Site adı verilen şehir devletleri Patesi ve Ensa adı verilen rahip krallarla yönetilmiştir. Sümerler politeist dini inancına sahiptir. Yani çok tanrılı inançları bulunmaktadır. Sümerlerin zigurat adı verilen 7 katmanlı bir tapınakları bulunmaktadır. Bu tapınağın en üst katında rasathane bulunmakta. Rasathane ay yılı esaslı takvimi bulmalarına öncülük etmiştir. Aynı zamanda orta katlara okul olarak ve ibadethane olarak kullanılır. En alt katında ise rahiplerin bulunduğu depolar vardır. Çok tanrılı inançlar olduğu için tanrıların zaman zaman kendilerine lütufta bulunduğu, zaman zaman ise cezalandırdığına ait inanışları da vardır. Ve kıtlık zamanlarına karşı önlem olarak bereketli olunan dönemlerde ellerinde bulunan ürünlerin fazlasını depolara getirerek bırakmaktadırlar. İşte bu kayıt sorununu ortaya çıkarmış ve buna çözüm bulmak adına piktografik sembol yazısını Sümerler M.Ö. 3200 yılında bulmuşlardır ve bu sayede tarihi devirleri başlatmışlardır. Edebiyat alanında da son derece ileri gitmişler. Tufan, Yaratılış ve Gılgamış destanları Sümerlere aittir. Yine Sümerler'de ilk yazılı kanunlar olan Urgakina kanunlarını göreceğiz. Sümerlerin temelini attığı Mezopotamya uygarlıklarının devamı Akatlar, Elamlar, Babil ve Asurlar olarak geliştirilmiştir. Akatlar tarihte bilinen ilk imparatorluğu kurmuş ve ilk düzenli orduyu kurmuşlardır. Babiller ise devletin gücünü ordudan ve yasalardan alması gerektiğine inanmış, kısasa kısas esaslı Hammurabi kanunlarını yapmışlardır. Aynı zamanda Mezopotamya'nın tüccar kavmi olan Asurlular Mezopotamya'da bulunan yazıyı Anadolu'ya taşıyarak Hititlerle ticari ilişkilerde bulunmuşlar ve yazının taşınması sonucunda Anadolu'nun tarihi devirlere geçmesini sağlamışlardır. Asurlular'da tabletlerden oluşan ilk kütüphane bulunmaktadır. Asurbanipal zamanında yapılmış olan bu kütüphane Ninova kentinde bulunmaktadır. Mezopotamya uygarlıkları bu kadar.